Çağrı Bey Anadolu Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisi Mustafa Anıl Ayaz. Döküm atölyelerindeki ergimiş metallerin erimesi ve kalıpları doldurularak soğutulması esnasında açığa çıkan ısı enerjisi iki farklı metot ile sisteme geri kazandırılarak enerji tasarrufu sağlanmaktadır. Bunun için iki düzenek hazırlandı. Birinci düzenekte ergimiş metallerin dökümü esnasında ve bacada açığa çıkan enerji ile borulardan geçen sular buhar haline getirilmekte. Meydana gelen buhar ile buhar türbinleri döndürülmekte ve elektrik enerjisi elde edilmektedir. E, elde edilen elektrik enerjisi o pumplar sayesinde yükseltilmektedir. İkinci düzenekte ise fırın ve bacanın iç duvarlarına yerleştirilen metal borulardan suyun geçmesi sağlanmakta ve su geçen kapalı döngü içindeki suyun sıcaklığı arttırılarak elde edilen sıcak su serada işletmenin lavabo ve banyolarında kullanılmakta. Böylece seralarda maliyet azaltılmış olmakta. Ayrıca yapay zekadan faydalanan, faydalanarak su seviyesi gösteren ve su azaldığını uyaran, uyaran devre hazırlandı. O da burada. Ee, su yokken bu şekilde ötüyor ve kırmızı ışık yakıyor. Ee, hafif soktuğumuzda suya, yani su seviyesi azken mavi yanıyor. Su seviyesi yeterliyken yeşil yanıyor. Ayrıca L C D ekrana da yansıtacağız biz bu değerleri. Ve e, ileride de projemiz geliştirme aşamasında ileride de bunu e, üreticinin cep telefonuna yollayacağız bu bilgileri.